Kenan, nereye gidiyorsun? Dayınlar seni bekliyor.
Onlara biraz dolaşacağımı söyler misin?
Ünlü olmak böyle bir şey demek. Bir zamanlar insanların gözünün içine bakamayan Kenan, şimdi herkese tepeden bakıyor.
Bunun ünlü olmakla ne ilgisi var? Yaşadıkları ve öğrendikleri değiştiriyor adamı.
Sitem etmeye hakkın yok. Beni sen reddettin. Hayatının hep bir sığıntı gibi geçeceğine inandırmıştın kendini. Bir gün başaracağını asla düşünmüyordun. Kendine o kadar acıyordun ki benim acımı göremedin.
Çocuktuk o zamanlar Leyla. Olgun bir kadına, hele kuzenimin karısına hiç yakışmıyor bu sözler.
Hiç ümit bırakmamıştın. Cemil'i ailem de uygun buldu.
Bak, ben eski defterleri kapatmadım. Yırttım attım. Cemil'i seçtiğin için yaralandığımı düşünme sakın. Aksine mutlu oldum. Uzattığın eli yarı yolda bırakırdım ben. Evlilik, bağlılık. Bunlar bana göre şeyler değilmiş zaten, anladım. Özgürlüğümü hayatta hiçbir şeye değişmem.
Değiştiğini düşünmekle hata etmişim. Hala eski Kenan'sın.
Leyla! Leyla!
Gel canım gel.
Ne yapıyorsunuz burada? Babam sizi soruyor.
Konuşuyorduk.
Nereye gidiyor bu?
Dolaşacakmış.
Hmm.
Ne konuştunuz?
Ne oluyor Cemil?
Bana bak. Bu küstah herifin senin etrafında dolaşmasını istemiyorum, anladın mı?
Saçmalama, o senin kuzenin.
Hiç güvenmiyorum ona. Gazetelerde okuyoruz rezaletlerini. Ya ne oldum delisi, ünlü ya. Her kadını elde edeceğini sanıyor.
Babama söyleyelim de beklemesin.